Allah'ım, ben kayboldum. Yıllarca ışıksız sokaklarımda kayboldum. Hep bir şeyler aradım ben dışarılarda. Hep bir şeyler aradım tanımadığım yüzlerde. Ne aradığımı bilmeden aradım da aradım. Durdurak bilmeden koştum. Aceleyle, korkuyla, bir an bile dinlenmeden yalnız kaldım kendimle ve kendimde bile. Ama nasıl bir yalnızlık! Tarifi imkansız. Hiçbir sevgi dindiremedi susuzluğumu. Hiçbir insan dolduramadı içimdeki kendimden bile büyük olan boşluğumu. Kendi memleketimde gurbetçi gibi yaşadım yıllarca. Hasretten kavruldum da neye hasret olduğumu bilemedim. Aç açıkta kaldım. Ne yesem doymadım. Çok üşüdüm. Ne giysem, kime sarılsam ısıtamadı kalbimi. Çok fakir düştüm. Ne kazanırsam kazanayım zenginleşemedim. Çok korktum kaybetmekten. Ne söylersem söyleyeyim teselli edemedim. İnandıramadım kendimi onlarsız da yaşayabileceğimi. Çok üzüldüm. Ne yaparsam yapayım gerçekten neşelenmedim. Çok yabancılık çektim ben bu dünyaya Allah'ım, çok. Hangi çatı altına girsem sıcak bir yuva gibi olmadı bana. Ne kadar alırsam alayım sanki o kadar eksildim kendimden. Velhasıl Allah'ım, ben bu hayattan sensiz zerre bir tat almadım. Tatsız, tuzsuz bir dünyaymış sensiz yaşamak. Ben seninle tekrar doğdum. Benim için hayat seninle barıştığım an başladı. Gerisi koskoca bir boşluktan ibaret. Şimdi anlıyorum Allah'ım. Yalnızlık da sensizlikti, karanlık da. Açlık da sensizlikti, susuzluk da. Korku da sensizlikti, gurbet de. Bilmeden hasretinden yandığım sendin. Ne aradığımı bilmeden yana yakıla aradığım da sendin. Çok şükür ki kavuştuk Allah'ım. Ben seni sevdikçe kendimi daha çok sevdim. Ben seni sevdikçe insanları daha çok sevdim. Ben seni sevdikçe onlar da beni daha çok sevdiler.
Ben seni sevdikçe bir bir yanmaya başladı karanlık sokaklarımın lambaları. Şaşkın şaşkın hayretle bakar oldum ışıklarıma. Ben seni sevdikçe doldukça doldu sanki bütün boşluklarım. Sanki sırtımı dayandığım bir dağ oluştu arkamda. Ne güzel sana yaslanmak Allah'ım. Çok şükür ki rahat bir nefes alıp dinlenebilirim artık. Ben seni sevdikçe zenginleştim. Gözyaşlarım ile ıslandıkça kalbim neşelendi. Kelebekler serbest kaldı yıllarca tutunduğu zindanlardan yemyeşil vadilerime. Ağaçlarım filizlenmeye, buğdaylarım başağa durmaya başladı kurumuş tarlalarımda. Ey benim aydınlığım, ey benim ümidim, ey benim aşkım, ey en güzel sevgili, bolluğum, bereketim, kar yağmayan güvendiğim dağlarım, ey benim neşem, ey benim sebepsiz tebessümümün sahibi, huzurum, ey benim gücüm, kuvvetim. Seni böyle bulmuşken daha çok korkarım seni kaybetmekten. Beni nefsimin eline bırakma. Beni vesveselerimle bir başıma koyma. Beni sensiz bırakma. Bırakma beni. Bırakma ellerimi. Elif Yersel.